Sayın seyirciler, Ukrayna limanlarındaki gemilerde mahsur kalan tahıllar nasıl kurtarılacak sorumuz bu. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan tahıl koridoru ile ilgili görüşmeleri yoğunlaştıracağız dedi. Putin ve Zelenski'nin yaklaşımlarının da önemli olduğunun altını çizdi. Konuyu ve daha fazlasını Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın'la konuşacağız. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, saygılar sunuyorum efendim.
Teşekkürler. Şimdi son günlerde en çok konuşulan konulardan biri biliyorsunuz ki gıda kriziyle birlikte bu tahıl meselesi ve orada mahsur kalan gemiler, limanlarda kalan, mahsur kalan gemiler. Türkiye yoğun bir diplomasi trafiği yürütüyor. Aynı zamanda son olarak İtalya ile de biliyorsunuz bir anlaşmalar, 9 anlaşma imzalandı farklı alanlarda. Orada bu konu da geçti. Sizce tahıl koridoru anlamında nasıl bir ilerleme sağlanabilir?
Teşekkür ederim Gizem Hanım. Şimdi Karadeniz'de bir halihazırda devam eden savaş var ve bu savaş içerisinde özellikle Ukrayna'nın topraklarının işgal edildiğini görüyoruz. Maalesef Birleşmiş Milletler bu konuda yeterli çabayı göstermediği gibi harbin bir yıpratma harbine dönüştüğünü görmekteyiz. Yaklaşık olarak Ukrayna'nın topraklarının %25'i Rus ordusu tarafından işgal edilmiş durumda. Ancak hepiniz de takdir edersiniz ki Ukrayna bir şekilde gıda deposu, ambarı olan bir ülke ve bunu ihraç etmesi gerekiyor. Ve halihazırda da dünyada meydana gelen tedarik zincirindeki kısıntılar dikkate alındığında Ukrayna tahılının dünya pazarına ulaştırılması hayati bir mesele taşıyor. Bunun için Türkiye son NATO konferansında biliyorsunuz müttefikler de bunu paylaştı. Öte yandan Sayın Çavuşoğlu az önce sizin bahsettiğiniz gibi Türkiye'ye geldi. Diğer taraftan İngiltere Dışişleri Bakanı ile bu konu masaya yatırıldı ve Sayın Cumhurbaşkanımız hem Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri hem de misafirimiz olan İtalya Başbakanı ile konuyu görüştü. Şimdi meselenin önce diplomatik yönü bu şekilde halledilirken öbür taraftan da hukuki ve askeri boyutu var. Hukuki ve askeri boyutu şu: Türkiye boğazları kontrol eden temel devlet olduğu için, halihazırda da devam eden bir savaş olduğu için buradaki boğazları kapatmış durumda. Ancak Rusya tarafı şunu istiyor: bir defa eğer koridor açılacaksa Ukrayna'nın da bir şekilde Odessa Limanı'nın önündeki mayınları temizlemesi gerekiyor. Bu konuda bir ortak mutabakat masası kuruldu ve dörtlü masanın içerisinde hem bir şekilde perde arkasında görüşmeler yapılıyor hem de açık olarak müzakere ediliyor. Ukrayna tarafı Birleşmiş Milletler'in de taraf olmasını istedi ve Birleşmiş Milletler buna sıcak baktı. Rusya pek bu konuya sıcak bakmasa dahi birincisi demek ki buradaki mayınların temizlenmesi ve bu koridordan geçecek olan sivil gemilerin güvenliğinin sağlanması.
Bu konuda Türkiye ile Rusya bir şekilde çalışıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri ben gemi vereyim diyor. Ama Montreux'e göre bu gemilerin bir şekilde yukarı çıkması şu anda yasak. Çünkü bu bir NATO-Rusya savaşına sebebiyet verir. Çünkü bölgede çok sayıda Rus denizaltısı var. Bunlardan bir tanesinin batırılması demek, yani Amerikan savaş gemisinin bir şekilde bunlar tarafından batırılması, NATO'nun da harbe girmesine sebebiyet verir ki Türkiye'de NATO'da bunu istemiyor. Bu bakımdan Türkiye'nin bu çabasının bence Nobel Barış Armağanı bir şekilde aday gösterilecek kadar çok önemli. Çünkü hem Afrika'da hem de Mısır'da pek çok insan bu buğdayı bekliyor.
Peki hocam, şimdi aynı zamanda şöyle bir şey de var. Ülkenin %20'sini Rusya ile geçirmiş durumda, özellikle de Doğu bölgesini. Ama limanlarda da hakimiyeti sağlamış durumda Ukrayna'da. Ve aslında isteği de Ukrayna'nın tamamen bir kara devletine dönüşmesi. Bu duruma da gitgide yaklaşıyor gibiyiz. Bu gerçekleşirse bundan sonraki tahıl ticareti, tahıl koridoru, yani bu mesele ne olacak?
Çok zor soru sordunuz. Hava ısınınca galiba böyle oluyor. Sorular zor oluyor bize. Şimdi evet, Rusya şu anda birinci hamlede Kırım Yarımadası'nı almıştı. İkinci hamlede ise kendi planları gereği Azov Yarımadası'nı tamamen ele geçirdi. Buradaki limanlar da Rus kontrolüne geçti. Tabii Rusya aynı zamanda Karadeniz'deki münhasır ekonomik bölgesini ve karasularını genişletmiş oluyor bu durumda. Fakat asıl tehlike sizin dediğiniz gibi Odessa'da bir şekilde Rusya'nın eline geçtiği takdirde bu durumda Rusya bir diğer NATO devleti olan Romanya ile bir şekilde sınırdaş olmuş oluyor. Tabii bu NATO için yeni bir tehdit algısı demek. Diğer taraftan da sizin de ifade ettiğiniz gibi Ukrayna'nın bir kara devletine dönüşmesi. Şimdi bu Türkiye'nin de işine gelmez ve Türkiye'de hiçbir zaman Ukrayna'nın Odessa limanını kaybetmesini istemez. Bunu Sayın Putin'le Sayın Erdoğan'ın müzakere ettiğini düşünüyorum. Yani Türkiye'nin burada duruşu çok net. Çünkü Türkiye'de bir Karadeniz ülkesidir ve unutmayalım ki Türkiye savaş başlamadan Black Sea Force ve Black Sea Harmony hem Karadeniz ülkeleriyle hem de Rusya ile beraber kıyıdaş ülkelerle önemli bir güvenlik koridoru ve balansı oluşturmuştu. Şimdi bu durum içerisinde eğer Odessa Ukrayna'nın korktuğu gibi düşerse Rusya kaybeder bence ve yıpratma harbi genişler. Romanya içerisinde bu çok önemli. Peki Rusya bunu istiyor mu? Slavyansk bölgesini ele geçirdi Rusya biliyorsunuz en son bu bölgede. Bence Rusya'nın önümüzdeki günlerde, yani Ağustos ayı içerisinde savaşı durduracağını düşünüyorum. Ve belki de tekrar İstanbul'da bir masa kurulup tekrar barışa dönülebilir. Bu bir. İkinci husus, Eğer Amerika bu şekilde silah vermeye ve yıpratmaya devam ederse ki Rusya tarafı Putin bunu büyük bir tehdit olarak algılıyor. Bu durumda Türkiye'yi de zora sokacaktır. Bu bakımdan Türkiye dengenin iyi gitmesini istiyor ve Sayın Cumhurbaşkanımız son Madrid zirvesinde de bunu da ifade etti. Önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın tıpkı İtalya Başbakanı ile olduğu gibi hem Sayın Putin'le hem Zelenski'yle bir müzakere yapmasını bekliyorum. Benim beklentim şu, Rusya böyle bir hamleye girmeyecektir. Neden? Şöyle söyleyeyim Gizem Hanım. Biliyorsunuz hemen onun önünde Yılan Adası vardı ve bu Yılan Adası'nı Rus askeri birlikleri boşalttı. Biliyorsunuz bu adanın yanında Moskova zırhlısı vurulmuştu. Rusya da böyle bir riski şu anda göze almak istemiyor. Ama savaş büyür de Amerika daha fazla silah verirse bu dediğiniz olabilir, Odessa'da kaybedilebilir.
Şimdi hocam inşallah ilk dediğiniz olasılık gerçekleşir. Birincisi bunu söyleyelim. İkincisi siz de konuya değinmiştiniz. Hani şu an Montreux Sözleşmesi gereğince buraya gemilerin geçişine izin veremeyiz. Hani olası bir NATO-Rusya savaşına dönüşür diye. Konuya dair aslında İngiltere Başbakanı Boris Johnson'dan gelen bir açıklama var. Ukrayna'dan tahıl sevkiyatı için Montreux Sözleşmesi'ni ihlal etmeyi planlamadığını söyledi. İngiltere hükümetinin tahılı küçük partiler halinde sevk etmek için başta Tuna Nehri olmak üzere nehirleri ve demiryollarını kullanma olasılığını da düşündüğünü söyledi. Sizce bu durum mümkün müdür?
Şimdi ekmek biliyorsunuz 5 liraya çıktı, 6 liraya çıkması bekleniyor. Bu çok büyük bir sıkıntı. Her ne kadar Türkiye buğday dekoltesi bu sene maşallah çok yüksek ama özellikle Balkan ülkelerinde bu böyle değil. Afrika ülkelerinde böyle değil. Dolayısıyla Sayın Boris Johnson'ın teklifi uzun zamandır masada. Yani hem Polonya üzerinden hem Romanya üzerinden Tuna'dan geçsin. Bu maliyeti arttıracaktır. Demir yollarının bir şekilde devreye girmesiyle. Halbuki dünyadaki en ucuz yol bir şekilde deniz yolu ve Türkiye'de, Türk mayın gemileri de, Türk Deniz Kuvvetleri de bunu garanti ediyor. Neden? Şimdi bence burada çok ciddi bir tuzak oynandı. Hem Türkiye hem Rusya'ya karşı mayınlar serbest bırakılsın ve Amerikan donanması buraya girsin diye Türkiye buna müsaade etmedi. Neden? Çok ciddi bir mayın filomuz var. Mayın avlama gemilerimiz, helikopterlerimiz var ve dünyanın sayılı mayın filolarından bir tanesine sahip Türkiye. Üstelik de bu mayınların olduğunu Rusya tarafı haber verdi istihbarat olarak. Demek ki birileri bu mayınları serbest bıraktı ki burada bir bela çıksın. Şimdi ben bu görüşe pek taraftar değilim. Yani Romanya'dan gidecek, ona bakarsanız Bulgaristan'dan gidecek. Bu şeye benziyor. Aynı Yunanlılar az önce gösterdiğiniz Doğu Akdeniz'den bulunan gazı işte önce Kıbrıs'a getirecekler. Kıbrıs'tan Girit'e, Girit'ten Mora'ya, Mora'dan İtalya'ya olacak gaz 100 dolarlık gaz 350 dolar. Kimse buna yanaşmıyor. Zaman ekonomi zamanı. Bir şey daha var.
Asıl burada ihtiyacı olan kim? Avrupa ülkeleri değil, Afrika devletleri ve Mısır özellikle. Ve bu sene eğer gelmezse bu buğday Mısır'da ciddi bir açlık olabilir. Bu bakımdan ben Mısır'ın da özellikle gemiler Ege'ye ve Akdeniz'e çıktığında bu konuda Türkiye'ye destek vereceğini düşünüyorum. Hatta Türkiye-Mısır ilişkilerinde de önemli bir esneklik payı olacağını düşünüyorum tahıl koridorunun. Ben Cenab-ı Allah'ın bize İstanbul'u boşuna vermediğini düşünüyorum. Bu jeopolitik denklem gördüğünüz gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi İtalya ile de olan 20 milyar dolara çıkacak bir ticaret hacmi ve Sayın Macron'la ve İtalyan Başbakanı ile yapılan görüşmelerde de Türkiye'nin çok önemli bir zinciri kırdığını görüyoruz. O da şu, İngiltere ve Kanada ile başlayan Türkiye üzerindeki haksız ambargonun kaldırılması ve SAMP-T dediğimiz hava savunma füzelerinin, bu biliyorsunuz ortak yapım, Fransız, İtalyan yapımı, Türkiye'de bu füzeye ortak olabilir ve böylece Türkiye'nin başını ağrıtan, işte siz S-400 aldınız, size füze vermiyoruz, taş vermiyoruz, toprak vermiyoruz. Bu da karavana olur ve bir şekilde bu konsorsiyumda NATO ortaklarının normale dönmesini sağlar. Türkiye devlet aklıyla hareket ediyor. Türkiye Yunanistan'ın kışkırtmalarına bir şekilde cevap vermiyor. Az önce gördüğünüz Mitsotakis de karavana attı. Kimse dinlemedi onu Avrupa Parlamentosu'nda. Çünkü kendisi Amerika hesabına çalıştığı için Avrupalılar ona pek kulak asmıyorlar. Çünkü biliyorlar ki Yunanistan aç ve sefil, yiyecek ekmeği yok. Tutuyor, ha babam silah alıyor. Kendisini kim söylüyor bunu? Çipras söylüyor. Her silah aldığında da iflas ediyoruz diyor. Böyle bir devleti de kimse dikkate almaz. Ne kadar cebinizde paranız varsa Avrupa'da o kadar hasiyetiniz olur. Yunanistan silahlanmak, Türkiye'yi şikayet etmek, böyle ağlayan bebeler gibi oradan oraya geçiyor ama kimse Mitsotakis'e meme vermiyor. Biz ise ona kardeşlik elini uzatıyoruz. Aklını başına toplasın. Babasını kurtardığımızda unutmasın. Yunanları da kurtaracak olan Türklerdir, Amerikalılar değil.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde alkışlanan Mitsotakis Avrupa'da gerçekten hezimete uğradı. Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın hocam, katıldığınız için, kıymetli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Mitsotakis'e selamlar. Kravatları unutmasın, onu hazırladık. Bir şekilde Türk'le uğraşmasın. Türk'le bir şekilde dost olsun. Biz Yunanların düşmanı değiliz, işgalci de değiliz. Ama Türkiye'yi o şekilde gösterip burada Ege'de, Akdeniz'de bir şekilde maksimalist iddialarından vazgeçsin. Unutmayalım. Ege'nin ve Akdeniz'in değişmeyen hükümdarı Barbaros'un torunları Türk donanmasıdır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkürler hocam. Şimdiden iyi bayramlar dileyelim bizler de size.
Şimdiden bekleriz bayrama da kurbana artık bakalım. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler hocam, sağ olun.